Herkese merhaba arkadaşlar. Dizi Fragmanları kanalımda hoş bulduk hepinizi. Sizler için Gökberk Demirci'den muhteşem paylaşımlarla yine karşınızdayım. Güzel oyuncumuzun, yakışıklı oyuncumuzun paylaşımlarından yepyeni bir video hazırladım. Umarım videomu izleyip beğenirsiniz arkadaşlar. Yemin dizisinin setinden paylaştığı bu kareleri de seveceksiniz. Ve yepyeni görüntülerden, yepyeni paylaşımlardan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı da unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın arkadaşlar.